Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün ben ne yapıyorum? Semizotu turşusu. Biliyorsunuz şu aralar semizotu pek çok ve hep bahçelerde, her yerde bitiyor bu semizotu. Çok değerli bir ot bu ot. Gerçekten çok şifalı. Onun için ben de bir akrabamız getirmiş sağ olsun, bahçesinden toplamış, Allah razı olsun. Ben de dedim ziyan etmeyin bunu, bir turşu yapayım. Şimdi turşusunu size de göstereceğim nasıl yapıldığını. Bismillahirrahmanirrahim. Ben temizledim güzelce, bol suda yıkadım bunu. Temizledim. Şimdi böyle kavanoza yerleştireceğim güzelce. Bu turşuyu arkadaşlar kuru fasulyenin yanında, kısırın yanında, salata gibi yemeklerin yanında kullanabilirsiniz. Bir haftada olur, hemen oluyor. Şöyle bir tane bir acı biber koyuyorum içine. Birkaç tane de sarımsak koyuyorum. Bahçenizdeki otları atmayın arkadaşlar. Toplayın, böyle turşu yapın. Böyle de birkaç tane nane koyuyorum. Bir çay kaşığı limon tuzu. Tepeleme bir yemek kaşığı da turşu tuzu. Bir çay bardağı da elma sirkesi. Benim elma sirkem vardı. Siz istediğiniz sirkeyi koyabilirsiniz. Üzüm varsa üzüm de koyabilirsiniz. Üzerine de normal su. Arıtıcıdan aldım ben. Kapağını böyle sıkıca kapatıyorum. Tuzun böyle iyice hepsine böyle karışmasını sağlamak için böyle çalkalıyorum. Bir hafta sonra serin bir yerde koyacaksınız arkadaşlar. Serin bir yerde duracak. Bir hafta sonra turşu hazır yemeğe. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorum yapın. Kanalımda hala abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımda kalın, hoşça kalın.